Aynur Hanım, böyle kesemiz, birazdan buna şey geçireceğim, kurdele geçireceğim aynı şekilde krem rengi büzülmesi için. Bu e, tesbihimiz hayatım. Bu e, bohçamız, pikosunu da bu açık maviyi kullanarak yaptık. Çok güzel durdu gerçekten. E, bu havlumuz şöyle. Bu da seccademiz gülüm. Her modelde iki tane var. Hem açıklı hem koyulu. İki tane iğne oyalı bu, biliyorsunuz. Bu çift iğne oyalı. Şöyle göstereyim. Elyaflı. Hemen arkasını da göstereyim. Hazır. Var mı bir sorun bilmiyorum. Şöyle bir görün istiyorum. Bana göre yok. Pırıl pırıl oldu. İnşallah güle güle kullanırsınız.